Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Az kadroyla online maça giriyoruz ve rakibimizi bekliyoruz hocam. Gelsin, güzel bir rakip gelsin de tadından yenmeyen bir maç olsun. Ayrıca derecemiz de iyice challenge yapa yapa düştü hocam ya. Yerlerdeyiz şu an. En son kaçtı? 1560'lardaydık. Olsun, sağlık olsun. Geliyor rakibimiz Porzingis. Güzel. Güzel isim hocam. Aslında Porzingis diye bir basketbolcu vardı. Yanlış hatırlamıyorsam şu an nerede oynaması lazım? Abi yok, şeyde oynaması lazım. Indiana geçen maç vardı lan. Indiana ile bir takımın maçı vardı. Ya Indiana'da oynuyordu ya rakibinde oynuyordu. Neyse hocam, konumuz bu değil. 6 numara oynuyor bu arada. Hocam baktığımızda rakibin kadrosu gayet iyi. Bir Rashford, Haaland, Messi üçlüsü var. Arkalarında da Musiala var. Kadro gayet sağlam. Ben eski bir NBA takipçisiyim. Öyle böyle değil. Basketbol çok fazla severim de zaten 3 yılda profesyonel olarak basketbol oynadım. Hatta Maraş Gençlik Spor'da da oynuyordum. O zamanlar da Maraş'ın en iyi takımlarından biriydi. İlk 5'teydim. Sonra lisemde oynadım falan. Sonra işte dizimde bir sakatlık çıktı. Bıraktık. Kilo falan aldık. Aga be, özlemişim basketbolu. Hocam neyse, konumuz bu değil. Hemen şöyle başlayalım. Vieira'yı geri çekelim. Barella, Alphonso Davies attı. Hadi bakayım. Sakiniz, zatız. Arsenal vs Bayern Münih. Biraz daha dengeli ve sakin oynamak istiyorum bu maç. Niyeyse canım öyle istedi ya. Oo, güzel geliyorsun ha. Kapşik. Sen de sakinsin. Sen de güzelsin. Ayrıyeten hocam bu videoyu attığımızda büyük ihtimalle oyunun güncellemesi gelmiş olacak. Ben güncellemeden önce çekiyorum bu videoyu bir gün önceden. Güncelleme hakkında yorumlarınız neler? Nasıl olmuş yorumlarda yazarsınız. Yorumlarda tartışırız, konuşuruz. Hocam Matthäus'u geri çektik. Aha ben de şimdi bak sakince şöyle aldık. Şuradaki boşluğu gördük harikulade. Beckham. Aha hocam faul. Faul yok mu orada? Aa, demek ki güzel kaymış. Oğlum adam sağlam geliyor ha. Verkaç falan da yapabiliyor. Çok hızlı geliyor. Oyuncular da hızlı. Hocam Beckham var. Aa, adam Ronaldo'yu almış. Aha şimdi kontratakları sevdiğimizi biliyorsunuz hocam. Rashford tamam, sakinim. Sessizce yavaş. Sen böyle hep kayacaksın mı bana?
Hayatımda en iyi yapabildiğim fiziksel aktivite kaymaktır.
Hayırdır lan? Artist. Bak sinirlendim bak hele hele. Hocam Ronaldinho bıraktı Beckham'a. Beckham şöyle gördü hocam Rashford'a. Rashford Rummenigge'yi gördü. Ayak koydum. Rashford. Oo, öyle pazara gidersin aslanım. Rashford'un bir de plasesi güzel olsa. Güzel orta gol getirir ya. Hadi bakalım. Beckham. Vieira koştu, kafayı vurdu.
Güzeldi güzel. Çok sağlam orta açtık. Direkt adrese teslim bir orta ve gol. Tamam sakiniz. Şöyle geri çekiyoruz da. Şunun kaymaları beni sinir etti. Ayakta oyna aslanım. Tamam. Tamam biz de sakin olun. Lan ne avantajı? Adam sabahtan beri içimden geçiyor da bir şey yok. Ben iki dokununca mı faul? Aha. Aha. Hocam şura boşluğu gördün değil mi? Boşluğu gördün. Bir çapraz bacak dönüşü daha sağa döndük. Şöyle orta attık olmadı. Ver faulümü ver. Hocam düdüğü evde mi unuttun Allah'ım? Lan düdüğü evde mi unuttun? Adamları vurup düşürüyorlar. Ya ses etmiyor, ses etmiyor da bu kadar ahlaksızlık olmaz ya. Bak gene. Bizim oyuncular sürekli çarpıyorlar abi. Faul de yok. Tamam bunda yoktu zaten. Hocam Beckham var. Rice. Aha. Güzel geldi güzel. Hocam hadi. Hayır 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 hayır. Ben kaydım. Adam da bize kaydı. Severim. Karşılıklı bir kayışma oldu. Adam biraz daha baskın çıktı. Canımız sağ olsun. Peki bu adam... Aa, santla taktiğimizi biliyorum diyecektim, yapamadık. Neyse yapmaya çalışalım. Hocam Beckham'ı boşa çıkar. Ya basketbol oynuyor gibiyim. Hani üçlük atmak için atarsın ya sürekli adamlara. Ben de öyle Beckham çıkarmaya çalışıyorum öyle. Basketbolda bunu çok fazla yapardık. Hocam Beckham var. Gördü Carlos'u. Carlos'tan Rashford'a kısa pas attım ha. Allah'tan kısa attım. Ara pası falan atsam direkt kaleye giderdi. Lan oğlum ben topa müdahale ediyorum. Nasıl avantaj ya? Hakeme çok kırıldım. Hakem ahlaksızlık yapma. Hocam Rummenigge birazcık geri. Rashford'a. Rashford'dan Beckham'a. Beckham güzel orta gol getirir. Aga nasıl atamadı onu? İlk gel 1-1 bitti hocam. Orada Apteta yazıyor da o Arteta olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam öyle okunuyor. Hamit Altıntop Arteta yazıyor. Yani bilginize. Hocam ilk gel biz üstünüzde biraz hakem geldi üstümüze. Biraz da pozisyon bulamadık. Biraz daha hardlaştıralım o zaman. Bir saatte taktiğimiz var mı? Şöyle müthiş, tatlı, minik. He? Ronaldinho bıraktı Rashford'a. Rashford'dan Rummenigge'ye. Aha. Hocam Rashford'u şuraya çek, şuraya çek. Alırım alırım. Ha Beckham. Ya niye kasıyor böyle ya? Bir yere Rummenigge'ye bıraktı. Beckham sol ayak. Atla lan. Sol ayakla füze ha. Gayet iyiydi abi. Aşırı güzeldi. Gömçürdü adam. Rice tamamdır. Cuadrado. Hocam geri çekelim. Sessiz, sakince. Kimseye zarar vermeden, kimseyi rahatsız etmeden. Ha bende. Carlos'um sen müthiş bir detaysın. Hocam Beckham bıraktı Rashford'a. Rashford şöyle Rume'yi alsak olmadı. Varela'ya nasıl müdahale edebiliriz? Şimdi arkadaşlar adam düzgün geldi. Bak Carlos'u geri çekiyorum bilerek. Messi kaçırmasın diye. Tamam tamam. Hala Carlos'tayım. Beckenbauer. Hocam Matthäus'u gördü. Aa. Adam bizi sağımıza gömdü hocam. Şey yapalım ya. Oyuncu değişikliği. Lan içimden geçme la. Vieira. Bak kontra gelir. Kasmazsa kontra gelir. Beckham. İzle. İzle. Rashford. Hocam Rummenigge'yi gördü. Rummenigge Rashford'a.
Yakışmadı. Hocam Rummenigge'yi gördü. Rummenigge şöyle Rashford'u gördü. Önde Pique var. Rashford. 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 Rashford ne yapıyorsun hayatım? Eşek misin sen? Ben bugün verim alamadım. Ne Rashford'dan ne Rummenigge'den hocam. Owen'u alalım. Hadi bir de Haaland'ı alalım. Cruyff. Haaland'ın adını koyduğum iki videoda trendlere girdi. Direkt girdi ve çok fazla izlendi. Bu videoda Haaland'ın bir şeyler yapmasını istiyorum trendlerde olmak için. Adamda da Haaland varmış. Hadi bakayım. Senin kimi güçlü, ben iki mi? Cruyff. Hocam Owen'u gördü. Owen. Şöyle Haaland'ı gördü. Haaland. Aga be. Ben de. Bir şekilde ben de. Bir şekilde ben de. Çalıma bak. Owen'u getirdim hocam heyecandan. Sakin ol lan. Hocam Cafu. Hocam Matthäus. Kastırma. Matthäus bıraktı Vieira'ya. Vieira Haaland'ı gördü. Haaland. Şöyle gördü hocam Cruyff'u. Cruyff Owen'u gördü. Aha bende. Ulan ben onu Haaland zannettim ya. Yanlış adamla gol attık bak hele. Hacı Haaland'ı nasıl başa çıkaracağız Cruyff? Bir kendine gel. Tamam. Hocam Messi aşağı. Ver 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 ver. Hocam Oliver Kahn bıraktı Beckenbauer'a. Beckenbauer Vieira'ya. Vieira Cruyff'u gördü. Cruyff şurada Haaland koştu hocam. Ruben Dias'tan önce Haaland alır mı? Ulan bu adam 99 hız ama hiç hissettirmiyor. 99'u bir türlü böyle iliklerimde hissedemiyorum hocam. Bak Owen'da hissediyorum. Torres'te hissediyorum. Hocam bıraktı Vieira. Vieira Cruyff'a. Kastırma. Ya kastırma be. Senin ben internete tüküreyim. Hocam Campbell bıraktı Vieira'ya. Vieira Beckham'ı gördü hocam. Beckham Owen'ı gördü. Owen şöyle Haaland'ı gördü. Haaland'dan Owen'a. Owen gidiyor. Owen gidiyor. Owen gidiyor. Haaland atamazsa atmam bu videoyu. Güzel. Sonunda attı. Bizim akıllı sonunda gol atabildi. Burada teşekkür ederim. İkisi de süper yedek ya. Adamlar atıyor hacı. Hocam istatistiklere baktığımızda gerçekten harikulade güzel. Fakat bu beni tatmin etmedi. O zaman bunun ardından hemen hızlı güzel bir maça daha geçiyorum. Oynat bakalım. Evet hocam, yeni kurban arıyoruz kendimize. Az kadroyla oynayalım ki derecemiz de biraz yükselsin lan. Oy, Gürkan Çelebi 1646. Kanka o kadar da güçlü göndermese miydin ne? Yani abartmıyor musun sen? Hocam rakibin kadrosuna bakalım. Hacı rakip dediğim böyle olur. 1650 derece, full ikon, 5000 takım gücü var. Bu adam daha yedeklerinde kimler vardır hocam? Kimler vardır? Büyük ihtimalle Pele de vardır bu adam yedeklerinde. Kadro anlatmaya gerek yok. Ateş ediyor. Dosta bir Beckham kullanmış. Bu Beckham'ın üzerinden belki oynayabiliriz. Çünkü çok da defansif bir oyuncu değil. Ama defans hattı zaten sağlam. Şu an dişe diş, başa baş, harikulade kanakan bir mücadele geçeceğine eminim. Hocam başlıyoruz. Adamın oyununu biraz çözmem lazım. Kendine özel taktikleri var mı? Hareketleri var mı? Bunu kavramam lazım. Çok güzel Ronaldinho. Ronaldinho. Şöyle Rummenigge'ye doğru. Rummenigge açıldı ama kasma. Hocam yapma.
Orada bir takım oldu, bu beni üzer. Tamam Irwin. Bak aşağı çekelim. Çok da çıkartasım yok adamı da. Tamam. Tamam. Defansı sağlam yapmamız lazım rakibe karşı. Bakın açık bulmasında sıkıntı yaşasın. Bırak. Bak geri çek. Boş ver. Gördün mü? Bak güzel aldı, güzel aldı. Hayır hayır hayır. Birazcık şans anı rakip için. Hocam Cafu şöyle bıraktık Campbell'a. Campbell sakin çıkmamız lazım hocam. Vieira şöyle gerçekten hani bak ah şöyle harikulade bir verkaç yaptık. Beckenbauer'a gitmeseydi, Rummenigge'ye gitseydi daha iyiydi. Bak Vieira'yı alıyoruz hocam, geri çektik. Niye? Orada bir Messi'miz var, tehlikeli olabilir. Bak burada da oynayacağı adamı gördünüz mü? Bak bunlar hepsi taktikler. Hocam Vieira Rashford'u gördü. Rashford'dan Rummenigge'ye. Rummenigge'den Rashford'a. Rashford Rummenigge'yi gördü. Yukarı. Aga be. Rummenigge biraz yavaş kaldı. Atacağı adam belli. Ortaya oynar yoksa hata yapar. Aynen öyle oldu. Şurada Vieira. Hocam şurada Vieira, Ronaldinho. Ronaldinho geri oynadı Vieira'ya. Patrick Vieira vurdu. Aga be. Bakın güzel defans yapmak en önemli atak tarzıdır. Bunu unutmayın. Güzel defans gerçekten çok önemlidir. Ben mesela ataktan önce defansı sağlam yaparım. Atağı zaten bir şekilde buluruz. Ama güzel defans yapmak gerçekten önemli. Kardeşim benim taktiği biliyor. Birazcık gafil avlamak istiyorum. Yani olmadı. Eğer orada oyuncum kafayı vursaydı kardeşim avlanmış olurdu. Tamam. Sakin oynayacaksın. Önce defansı koruyacaksın. Daha sonra zaten atağımızı yaparız. Carlos bıraktı Rashford'a. Rashford Ronaldinho'ya. O da Rashford'u gördü. Buradan Maldini geldi. Hocam tehlikeli paslaşmalar bunlar. Ronaldinho sol ayak. Aga be. Easy. Sakiniz. Tamam. Sakin oyna. Çift pres yapma böyle adamlara karşı. Çünkü bu adamlar zaten verkaç yapmaya bayılıyor. Bak bizim Vieira niye gelmiş? Geri gel. Oynasın. Bırak top oynamasına da izin ver. Ya istatistikliğin önemi yok. Aldığınız topta sağlam oynadığı sürece siz dünyanın en iyi oyuncususunuz. Carlos. Hocam bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho'dan Rashford'a. Rashford. Şöyle gördü Rummenigge'yi. Rummenigge Rashford hocam. Rashford gidiyor. Böyle Rummenigge'yi gördü. Harikulade. Her şey benim planlarım dahilinde. Rakibin oynadığı futbolda benim planım dahilinde. Sıkıntı yok. O benim izin verdiğim kadar oynadı. Bu zamana kadar ha, ekstra şeyler yapabilir mi? O neden olmasın. Ama biz defansta boşluk vermediğimiz sürece rakip gerçekten neye uğradığını şaşıracak. Şimdi
Neye uğradığını şaşıracak.
bak Vieira'yı fazla geri çektik. Fazla temkinli olmak da iyi değil. Hocam bizim bir santra taktiğimiz var. Bu kardeşim beni iyi tanıyan biri. Oyunculara çektiği yönlere de bakınca daha iyi anlıyorum.
Ama kanka senin santra taktiğin varsa Remzi Kamalak'ın da var. Özür dilerim. Şimdi bak Vieira'yı geri çekelim şöyle. Çok da geri çekmeyelim. Az önce ağzımız yandı biliyorsunuz. Tamam sıkıntı yok. Bak ilk yarı tamamen bizim planladığımız şeyler üzerinden geçti. Asla aksi olmadı. Rakibinde bir santra taktiği vardı. Orada da biz fazla temkinli yaklaştık. Santra taktiğini olmadığını düşündük. O da attı. Güzel, helal olsun. Baktığımızda topla o oynamış diye görünüyor. Ama biz izin verdik. Topu rakibe verdik. Hadi bize gel dedik. O da gelemedi ve gelmeye çalışırken de açıklar verdi. Biz de bu açıklardan yararlandık. Ama Gürkan gerçekten çok sağlam oyuncu. Tebrik ederim ha. Hocam bir santra taktiğimiz daha var. Ama güzel atabilirsek inşallah. Rummenigge. Hocam bıraktı Rashford'a. Rashford'dan Rummenigge'ye. Rummenigge. Rummenigge. Yani orada da önümüzde kalan bir şans topu oldu ama girerken taktiğimiz güzeldi. Hani bazen diyorsunuz ya abi bilgi videosu at diye. Aslında bak bu gameplay videosu en büyük bilgi videosudur. Ha ben bu maçı kesin yenerim demiyorum. Gürkan bir comeback yapar, ağzımıza vurur. O ayrı. Ama şu an dakika 50'ye kadar bile çok öğrenilecek şeyler var. Bak geri bekle. Gelsin kendi. Bak Matthäus'u gönderdim. O da biraz şey olsun diye, sıkıntı yaşasın diye. Ronaldinho ayağın altına kaçırdı. Ne yapacağım bak, Ronaldinho hata yapmaya başladı. Yerine adam alacağım. Dakika 60 idealdir ama çok fazla hata yapıyorsa eğer hocam dakika 50'lerde çıkarabilirsiniz. Hatta 45'te daha iyi çıkarabilirsiniz. Rashford. Bıraktı hocam. Şöyle bak geri Ronaldinho'ya oynadım. Niye Ronaldinho'ya oynadım? Ah, alsaydı anlatacaktım. Rashford'un kaçmasına izin vermek için. Bak Campbell'ı çekiyorum. Öyle de bir müdahale. Beckham var. Aldı Beckham'a. Beckham. Hocam Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Bak çok fazla hata yapmaya başladı ama burada güzel attı. Geri oynadım. Niye? Rummenigge kaçsın. Hocam Vieira. Ronaldinho da kaçtı. Hocam Rummenigge de kaçtı. Futbol düşünce oyunudur. Ne olursa olsun düşünce oyunudur. Zeka ile oynanır. Ya bu da onlardan biri. Dilimle söylüyorum, elimle söylediklerimi yapıyorum. Aksi hiçbir şey yapmıyorum. Ya da şansa hiçbir şey yapmıyorum. Kabalı hiçbir şey yapmıyorum. Pas uzun top dayamıyorum ya da zaman oynamıyorum. Hatta topu rakibe veriyorum. Baba oyna. Gelebiliyor musun ama? Gel. Bak sağlam defans yapınca zaten gelemiyor. O zaman patır diyor. Yanlış adamlarla geliyor. Bak çek Vieira'yı geri. Baksı keyfine ya. Ha bak gördün mü, hata yapmaya başladı. Skor olarak da geriye düşünce. Hocam ah, o top geçerdi bu arada. Geçseydi direkt goldü. Bak güzel kaçırdı. Hemen burada çift presi yaptık. Oy bak. Bu da oyuncunun yaptığı ekstra şeyler. Bazı pozisyonlarda taktikleriniz işlemez. Buradan her oyuncu vurmaz. Eğer gelseydi taktiğim vardı. Mesela bu pozisyonda. Bu da özel yetenekli oyuncular. Özel yetenekli rakipler. Hocam Cafu'yu biraz aşağı çekelim. Bir iki adım. Vieira'yla kullanmayacak diye düşünüyorum. Ha kullandı. Tamam.
Sende Vieira varsa kanka Beckham'ı niye oynattın, ben onu merak ettim. Acaba değiştirdi mi? Değiştirmiş olabilir. Beckham'ı göbeğe almış olabilir. Hocam Owen indirebilir miyiz? Burada bir hatalı pas. Sakince gördün adam oyna. Aç oyunu. Tamam. Carlos. Böyle gördü Torres'e. Torres. Ah, bizim de bir direğimiz var bak. Bir Gürkan bir biz. Hocam Owen'u ortaya aldım. Bak bak. Şu çekme bile çok zekiceydi. Bak gördün. Bak yine aldım. Alırım. Alırım. Evet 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 evet. Owen. Hocam. Bir daha. Bir daha. Bıraktı Cafu'ya. Cafu. Verkaç yaptırdım ama gelmedi ama bir daha. Cafu geldi. Bu sefer de kanatta inelim. Güzel orta gol getirir. Torres vurdu, vuramadı. Matthäus. Şurada bir Beckham olması lazım. Beckham. Oyna futbolu. Tamam sakin. Rakip allak bullak oldu şu an. Bir daha güzel orta. Owen. Görüyorsun değil mi? Bak profesyonel oyun budur. Her zaman boş yapıyoruz ama e-sporcu gibi oynamak istediğimizde de güzel oynuyoruz. Bu oyun tarzımı seven, oyunu anlatmamı seven de çok fazla. Hani eski takipçilerim özellikle. Dünya Kupası turnuvalarına falan katıldığımızda da çok fazla böyle anlatarak konuşuyordum. Millet bayılıyordu. Ama genel kitle boş yapmamı sevdiği için genelde boş yapıyoruz. Hocam Owen. Burada da Beckham var. Olmadı. Tamam. Tamam. Sakin sakin. Bizde bizde bizde. Bak Carlos'u zaten getirmiştik. Gördün değil mi? Böyle kaldır tekrar Carlos'u doğru. Carlos'tan Beckham'a doğru. Hocam bir golümüz daha olabilir ha. Torres. Hocam Torres bıraktı Cruyff'a. Aga kötü pas olsun. Tamam. Sakiniz. Gerrard. Hocam Beckham'a. Kanka 90 artı 2 32. İşe karışmak gibi olmasın. Kesinlikle yanlış anlama. O topu kendi kalecine atsan zaten oyun bitti. İstatistiklere bakardık. Güzel bir maç bitirmiş olurduk. Bu kadar beklemezdik. Sen de girip diğer maçını yapabilirdin. Neye sinirlendin ki bu kadar? Momentum olduğunu falan mı düşünüyorsun? Bu maçı bir de benim gözümden izlemeni tavsiye ederim sana. Sen oradan kendi gözünden bakınca uf iki tane topum direkten döndü, böyle oldu böyle oldu diye bakabilirsin ama oynadığın futbol, yaptığın her şey benim kontrolüm altındaydı. Böyle de güzel bir maç geçti. Eline koluna sağlık. Keşke maçı bitirebilseydin. Sonuç olarak nasıl bir başlık oldu? 1650 derece adam full icon kadro kaçtı. Hocam rakibimizin bağlantısı koptu, maçı kazandınız dedi. Uzun zamandır da böyle e-spor tadında bir maç yapmıyordum. Gerçekten tadına yenmez güzel bir maç oldu. Taktiklerle, akıl oyunlarıyla ve zeka ile oynanılan bir futboldu. Böyle maçların hastasıyız. Kaç derece vermiş? Artı 19 derece vermiş bir maçtan. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.